Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Burada karşımıza seçim yapınız demiş. Değerli dostlar, peki sizler hisse senetlerinizi nasıl seçiyorsunuz? Bu soruyu bana soracak olursanız ben de tamamıyla bu video için güzel bir şekilde bana eşlik edecek bir Frey finansal teknolojileri var. Yani umarım iyi telaffuz <laughs> etmişimdir. Yani bir Frey ile e, bir yol arkadaşlığı yapacağız değerli dostlar. Şimdi bizler teknik analizde veya tem- temel analizde bir hisse seçimini yapmadan önce bunun mutlaka ama mutlaka temel analizine bakıyoruz. Yani bilançosuna bakıyoruz. Bilançosu nasıldır, iyi midir, değil midir? Yarın öbürsü gün elimizde kalmasın diye temel analiz verilerine bakıyoruz. Temel analiz verilerine baktığımızda da değerli dostlar bu bazı e, yazılımlardan faydalanıyoruz. Mesela ben bugün e, bana eşlik edecek Freight finansal teknolojileri var değerli dostlar. Bunda nasıl bir e, algoritma var, nasıl bir yazılım var? Yani temel analizde aslında e, bir bilançoyu incelediğimizde bizim karşımıza e, bazı rasyolar çıkıyor. O rasyoları tamamen seçenek haline getirmiş. Siz o seçenekleri doldurarak karşınıza hisseler getiriyor. Yani e, mesela örnek diyorum, burada satış artış filtreleri var. Yani yıllık bazda yüzde ondan fazla satışlarını artıranlar derseniz burada aynı şekilde çıkacaktır. Ya da yüzde otuz derseniz aynı şekilde çeyreklik de yüzde otuz derseniz bu şekilde karşımıza bir filtreleme sonucu bazı hisseler çıkıyor. Madem böyle başladık değerli dostlar, bir sonraki butona gelelim. Karlılık filtreleri. Aynı şekilde karlılık filtrelerinde de mesela yüzde otuz ve çeyreklikte de yıllıkta da yüzde otuz falan e, işaretleyebilme ihtimalimiz var. Yani hocam ben en iyi şirket, yani bu son çeyrek ve yıllık bazda en iyi performansı sağlayan şirketleri görmek istiyorum derseniz işte bu video tam da öyle bir video. Ve bir sonraki bilançoda da değerli dostlar e, finansal tablolar, bilançolar açıklandıktan sonra biz tekrar Frey ile buluşacağız ve e, hangi yani bu gelecek çeyreğin en iyi performansı sağlayan şirketler hangileridir? Bunlara bakacağız ve bize nasıl bir getiri, nasıl bir potansiyel, nasıl bir prim yakalayacağını hep beraber izleyip göreceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi bizler e, bilanço zamanında çok verimli geçirdik değerli dostlar. En azından bizi yakın takibe alan dostlarımız varsa e, birçok şirket çok güzel performans sağladılar. İşte biz de bu yazılımlardan faydalanıyoruz değerli dostlar. Yani tek tek bilançoları incelemek yerine işte e, işte mesela Frey var. Frey'e bakıyoruz. Örnek diyorum mesela burada net kar akışı var değerli dostlar. yüzde otuz ve üzeri diyoruz. Net kar artışı var diyoruz. E, burada da yüzde otuz ve üzeri. E, şimdi bazı filtrelemeler sonucunda e, bazı hisseler çıkıyor. Biz de o hisseleri alıyoruz. Ondan sonra mesela teknik analizine bakacağız. Mesela bakın burada Galata Wind çıkmış. Örnek diyorum. Eğer ki e, yeni bilançolar açıklansaydı hemen Galata Wind'e gelecekti.
Şu şekilde gelecektik, diyecektik ki hele bir performansına bakalım. Evet, şöyle yapacaktık. Ee, bak bütün teknik hedeflerimiz de gerçekleşmiş yani ya. Şimdi böyle gelecektik. Örnek diyorum, şuradaki seviyelerde ise evet şöyle bir trend çizecektik. Trendine göre işlem yapıp yapmayacağımız ya da yatırımcılar, yani en azından bizim katıl butonumuza gelen dostlarımıza e, grafiğini beğenmişsek aynı o şekilde e, paylaşacağız. Mesela başka şirketler de var. Burada Galatasaray varmış. E, sportif sanayi ve ticari yatırımlar. Hmm, Galatasaray Allah Allah çok iyi geçirmiş demek ya. G S D varmış. G S D Holding varmış. Hedef girişim varmış. İ D H varmış. İhlas gayrimenkul varmış. İhlas varmış. Tabii mesela bunlar burada e, bu verileri yaparken e, bunlar çıkabilir ama biz işlerinde beğenmediğimiz şirketler vardır. Mesela ben arkadaşım ben biz otuz şirketleri istiyorum. Biz elli şirketleri istiyorum. Ben diğer saçma sapan hisselerle ilgilenmek istemiyorum derseniz onların da filtrelemesi vardır arkadaşlar. Burada net kar marjı mesela yüzde beş ve üzeri olsun isterseniz burada aynı şekilde yapabilirsiniz. Öz kaynak getirisi aynı şekilde yüzde beşin üzeri olsun ki yarın öbürsü gün bizim elimizde kalmasın hisseler. Bu şekilde yavaş yavaş mesela bakın burada F K çarpanı mesela alt sınır üst sınır mesela on beş yapsak e, kaç tane çıkar? Evet, çok güzel, çok güzel eledi değerli dostlar. Burada da bir de F e, piyasa değeri bölü defter değeri de üst sınır işte o da e, beş olsun diyelim. Mesela çünkü burada çok böyle inanılmaz bir kar artışı istedik. Yani en iyilerini istedik. O yüzden e, bu piyasa değeri bölü defter değeri de aynı şekilde bizim için önemlidir. Hmm, tamam. O zaman elimizde Aygaz varmış, G S D varmış, G S D Holding varmış. Bu birbirlerinin ikiz kardeşidir değerli dostlar. Ve keza bizim de takibimizde olan şirketlerden bir tanesi. Hedef Girişim keza çok iyi bir yıl geçirdi. Bence çok güzel bir şirket olma yolunda devam ediyor değerli dostlar. Bakın burada Kiler Gayrimenkul bu yıllık bazda ve çeyreklik bazda inanılmaz bir e, bilanço açıkladı. O yüzden bizim için önemlidir. Bunu bilmiyorum. Türk Hava Yolları keza çok uygun. Bunu geç. Bu bir adı. Yani bu şekilde yavaş yavaş mesela şey yapabilirsiniz. Yani biraz esnek esnetip e, burada mesela büyük şirketler yüzde otuz yapma ihtimali çok az olduğu için e, bunu yüzde artıranlar olarak yapabilirsiniz ya da yüzde on yapabilirsiniz. Bunlar da önemlidir. Mesela Ereğli var. Ereğli yani sudan ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bunun içerisine geldiğimizde değerli dostlar bakın burada çok güzel açıklamışlar arkadaşlar. Yani burada adresini soruyor, e, veriyor. Burada web sitesini söylüyor. Burada pazarını söylüyor. Burada endeksleri içinde olan endeksi söylüyor. Burada halka açıklık oranını aynı şekilde söylüyor. Burada grafik var. Bu grafik üzerinde TradingView'e bağlayıp e, burada mesela bazı şeyleri işte trend analizlerini yapabilirsin. Mesela şöyle yaptığında dersin ki kardeşim bak şöyle bir omuz baş omuz formasyonu gibi bir şey de var.
gibi olabilir dersin. Ondan sonra kırılım gelirse ya kendi teknik analizini yaparsın. Burada F D satışlar var. Hem sektörel bazda hem ana sektörde hem de e, şirket değeri anlamında görebiliyorsunuz. E, F D F A V O K'da aynı şekilde bakın burada şirket değeri dörtmüş. E, burada alt sektör dokuz nokta elliymiş. Ana sektör on üç doksanmış değerli dostlar. Yani bunun küçük olması bizim için önemlidir. Keza Ereğli de aynı şekilde çıkmış. F K'ya baktığımızda değerli dostlar F K'sı altı kırk yediymiş. E, burada alt sektör on birmiş. E, ana sektör de on altıymış. Aynı şekilde bu da bizim için önemli bir rasyodur değerli dostlar. Fiyatı, güncel fiyatı burada yirmi üç nokta dörtmüş değerli dostlar. Hisse başına kar üç nokta altmış ikiymiş. Bu şekilde yani yavaş yavaş bu şekilde e, aşağı doğru gelebilirsin. Burada e, finansal değerlendirme yani verimlilik testleri var, likidite oranı, borçluk düzeyi, borçluluk yapısı, e, bunlar hepsini size en ince ayrısına kadar e, gösteriyorlar. En azından bir şirketin borçlu olup olmadığını bizler rahat bir şekilde görebiliyoruz, bilebiliyoruz. Benim en sevdiğim kısım işte bu kaldıraç oranı ve asıl olaya, yani biliyorsunuz ki ben bilançolar açıklandığında tamamıyla Frey'den alıntılar yaptık değerli dostlar. Bakın burada bilanço trend analizi var. iki bin yirmi ile iki bin yirmi biri dokuzuncu çeyreğini e, baz almış. Ve burada net dönem karlılık yüzde yirmi dokuz oranında artış sağladığını görebiliyoruz. Öz kaynakların yüzde yirmi dokuz yetmiş oranında bir artış geldiğini görebiliyoruz. Hasılatta yüzde doksan altı, ticari faaliyetlerdeki brüt kar yüzde üç yüz altmış altı, FAVÖK yüzde üç yüz yirmi dört gibi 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 bunların hepsini, bütün verilerini sizlerle paylaşıyorlar. Burada finansal oranlar var, verimlilik oranları var. Nasıl? E, mesela aktif devir hızına bakıyorsunuz. Satış geliri, toplam varlıklar, yani bu onun formülüdür değerli dostlar. Yani burada bütün açıklamalarıyla beraber en ince ayrıntısına kadar yapmışlar. Likidite oranlarına baktığınızda mesela burada nakit dönüş süresine baktığımızda formül stok elde tutma süresi artı alacak tahsil, yani burada alacaklarını yapamıyor ama bir önceki yıla göre artırdığını, bir önceki yıla göre nakit dönüş e, süresinin daha iyi olduğunu, trendin yönü yukarı olduğunu göstermişler. Kaldıraç oranlarına baktığımızda bu şekilde bütün, bütün finansal verilerini rahat bir şekilde elde edebilirsiniz. Yani bizler bu şekilde rahat bir şekilde değerli dostlar ne yapıyoruz? Finansal tabloları okuyabiliyoruz. Hangi şirketin iyi olup hangi şirketin bu bilançoda çok iyi toparlandığını bu şekilde e, işte bu Frey sayesinde rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Büyümesini, karlılığını, e, burada doping analizi var. Öz kaynak getirisine e, baktığımızda burada hepsinde yeşil kaldıraç oranı, verimlilik, karlılık, aktif getirisi, karlılık, işte burada formülü yazmışlar. Ne için bunu, yani bunun anlamı ne? Öz kaynak getirisi nedir? Net kar bölü öz kaynaklar. İşte net akış Tablosu oranlarına bakıyorsun. Bunların hepsini teker teker yapabilirsiniz değerli dostlar. Bunlar bizim için önemlidir. Bunlar bizim için bakın bir de en sevdiğim kısım da şöyle, yani haber akışı. Ereğli ile ilgili aklınıza gelebilecek bütün kap haberlerini burada paylaşıyorlar. Tamam mı? Burada yatırımcı görüşleri var. Yatırımcı görüşleriyle beraber mesela bir değerlendirme yapmışlar. Hemen böyle e, isterseniz bir bakalım. Şöyle e, teker teker okuyabilirsiniz. O merak ettiğiniz şirket varsa buraya isminizi yazıyorsunuz. Mesela hangisi? Mesela Saul. Şöyle mesela özet tablosuna, özet rapora geldiğimizde şu şekilde aynı şekilde aynı şeyler e, gerçekleşiyor, karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Bunu yavaş yavaş teker teker incelersiniz ve bence çok güzel bir uygulama. E, umarım e, ne demek istediğimi anlamışsınızdır değerli dostlar. Bilanço zamanına gelmiş bulunmaktayız artık yavaş yavaş. Bütün şirketler, bütün aracı kurumlar, bütün teknik analizciler, bütün temel analizciler artık yavaş yavaş bir sonraki bilançolara odaklanıyor. İşte bizler hisselerimizi bu şekilde e, buluyoruz değerli dostlar. Sizler de aynı şekilde böyle bulabilirsiniz. Başka mecralarda bulabilirsiniz ya da bizi takip ederek de aynı şekilde biz zaten elimizden geleni yapacağız. Bütün bilançoları söyleyeceğiz. Elimizde herhangi bir veri varsa sizler için derlemeye çalışacağız. Yapmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Her şey sizin için biliyorsunuz. Ama dediğim gibi sistemi de e, siteyi de kurcalamak isterseniz e, burada zaten Frey var. Frey Finansal Teknolojileri Google'da aratırsanız bulursunuz. Ee, öbür türlüsü de dediğim gibi yani bu bir reklam falan değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Sadece hocam hisse senedini seçim yaparken, hisse senedini alırken nelere dikkat edersiniz tarzında biliyorsunuz ki bizim bir şeyimiz vardı. Yani arkadaşlar siz bize soru sorun, biz de teknik anlamda, temel anlamda videosunu çekelim dedik. Ve bu tarz şeylerde sorular geldiğinde biz de videosunu çekiyoruz açıkçası. Ve güzel de tutulduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Karşılığında aldığımızı düşünüyoruz. Sizin de merak ettiğiniz bir konu varsa arkadaşlar onun videosunu çekmeye hazırız. Bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. Yani aklınıza hisse senetleriyle ilgili, konuyla ilgili herhangi bir konunuz varsa, herhangi bir başlığınız varsa bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz değerli dostlar. Biz de bunun videosunu eğer bizde mevcutsa her türlü çekmeye razıyız, gönüllüyüz değerli dostlar. Bunlar tabii e, bazı şirketlere baktık, isimlerini yazdık. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir değerli dostlar. Bu videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, sizler için çekiyoruz değerli dostlar. Yani dediğim gibi bu bir e, reklam falan değil değerli dostlar. E, yani zaten bizi takip ederek de aynı şekilde bu verileri görürsünüz ama e, bir de ya bu en azından Sizler balık tutun arkadaşlar. Yani kendi analizlerinizi kendiniz yapın. Yani bir sağa sola e, sormanıza gerek duymayacak. Yani bana soracaksınız. İşime gelirse bakarım. E, şirketi beğenmem. E, ben paylaşmak istemiyorumdur. Teknik destek e, söylemek istemeyeceğim. Yani bizim gibi insanlarla e, muhatap olmamak için, daha doğrusu yani nazını çekmemek için sizler de kendiniz analiz yapabilirsiniz. Bunun gibi başka başka yazılımlar da var. Ama ben gerçekten bilanço anlamda en beğendiğim e, yazılımlardan, programlardan bir tanesi olduğunu da rahat bir şekilde söylüyorum. Ve e, bütün bilançolarda da en ince ayrıntısına kadar da e, şirketleri e, bu platform üzerinde değerlendiriyorum, bakıyorum, inceliyorum değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.